Mermi atmayın, mermi atmayın.
Tamam.
Mermi işi olmasın.
Şimdi onlar yapıyor yarımı yaylasını. Şimdi onlar yapıyor yarımın anasını.
Orman dolmuş kimse gelmez. Aşağısı orman kimse gelmez oraya yukarıda.
Demek başına yandı ulan vay anasını. Demek başına yandı ulan vay anasını.
Az elini alsana yerine ya.
Yusuf tamamla Yusuf tamamla.
Bu akşam içeceğim bir büyük bir yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım.
Ey gidi hey Hüseyin mekanın cennet olsun.
Bu akşam içeceğim bir büyük bir yarım. Buz koyun bardağıma,
Sallanma onu.
Arkadan devam et oğlum.
belki söner efkarım.
Avun mav karıştırdım.
Mahvoldum dayı, mahv. Vallahi billahi. Eray, beraber canlı ne olur?
Tamam tamam tamam.
Paralı.
Ama kızdırıyorsun beni ha.
Geldim de sordum seni, unut gitsin dediler.
Oğlum o buraya öldüren
Geldim de sordum seni, unut gitsin dediler. İnanmadım onlara, bir de yemin ettiler. İnanmadım onlara, bir de yemin ettiler. Bu akşam içeceğim bir büyük bir yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım.
Yeri gel, yeri, yeri gel.
Bu akşam içeceğim bir büyük bir yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım.
Her akşam içilir mi? İçip de yatılır mı? Ne kızıyorlar bana da sevda unutulur
Unut.
Unutulmaz.
mu? Ah ulan!
Yaş çimene. Lan yap şu hareketini.
Bu akşam içeceğim bir büyük bir de yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner
Allah rahmet eylesin.
Battık işi, battık.
efkarım.
Bu yandan borç alıyoruz. Kuduk niye varsın kuduk?
Üzümler salım sancak, alacak boylusun alacak. Üzümler salgım sancak, alacak boylusun alacak. Vur kadehi Emrullah, borcun olur alacak, borcun olur.
Yan mezbane.
Bu akşam içeceğim bir büyük bir de yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım.
Enişte.
Allah rahmet eylesin.
Eyvallah.
Canımın icisin ici.
Ey gidi kuduk. Yatacak yerin yok, toprak kararacak.
Vallahi yok, kabul ikili de çalışıyor. <laughs>
Yok. Kuduk.
Bunu sikeyim, kanını sikeyim ben bunu.
Lan nereye? Oraya karışmayın.
Abone işemiyor ya oradan aşağı ha. Çama bak.
Taş olan